Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
ananı avradı. <laughs> Bayağıdır oynamıyordum. Em, em, neyse. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sıdıka oynayacağız. Ha, umarım iyisinizdir. Sözüm <laughs> kesildi, kusura bakmayın. Biraz bir bıraktım yarım kilo. Hemen eklentilerimizi anlatalım. Perklerimizi anlatalım. Maçımıza geçelim hızlı bir şekilde. İlk eklentimiz Hurda Rüzgar Gülü. Kurbanlar açık bir televizyonun sekiz metre yakınındaysa bir haber durum etkisi altına girecekler. Ve bu etki televizyonu kapatsalar da yedi saniye daha devam edecek. Veya alandan çıktıklarında o televizyonun belli bir alanı oluyor. Onun, onun dışına çıktıklarında tekrardan bir haber durum etkisinden çıkacaklar. İkinci eklentimizde telefon. Kurbanların yedi metre yakınında bir mesafede belirdiğimizde, hani görünmez oluyoruz ya, görünmezlikten çıktığımızda üç saniyeliğinde topal durum etkisi uygulanacak. Hareket hızları yavaşlayacak. İlk perkimizde kanlı kasap, kan kaybı nedeniyle iyileşme ilerlemelerini yüzde yirmi beş daha hızlı kaybedecekler. İkinci perkümüz çanak çömlek patladı. Bir kurbanı kancaya astıktan sonra çalışıyor. İlerlemiş bir jeneratöre gidip tekme attığımızda da yüzde yirmisi anında kayboluyor. Üçüncü perkümüz uyumsuzluk. Bir jeneratöre yüz yirmi sekiz metre mesafelik alan içinde iki veya daha fazla kişi oturursa bildirim alacağız. O jeneratöre gideceğiz. Dördüncü perkümüz de okyanusun çağrısı. Bir jeneratöre hasar verdikten sonra bu avantaj altmış saniyeliğine etkinleşecek. Jeneratör gerilemeye başlayacak yüzde iki yüz kadar hızla. Harisini de sarı bir şekilde göreceğiz. Başarılı skill check tuttururlarsa da bildirim alacağız. O jene tekrar dönebileceğiz. Ve Mori'miz var. Çılgın bir Mori'si var. Severim Sıdıka'nın Mori'sini. Hadi hemen maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar şuradaki şu kardan adam benim. <laughs> Ve Hurda bahçesindeyiz. Otomobil mezarlığı. Çünkü neden? Yine bir harita atıldı. <laughs> Her zaman olduğu gibi. Hemen ilk kurbanımızı bulalım. Gel bakalım Duvatçık. Hadi be. Gel bakalım. Paleti alabilirsek eğer bundan çok güzel olur bu arada. Hop yatırdık. Ben şu kardan adamdan bir şüphelendim. Şuna bir koyayım. Birisi çıkıp içinden flash milaş bir şey yapar. Rezil olmayalım sonra. <laughs> Hemen astık. Diğer kurbanımızı bulalım, bulduk. Şu jene hemen çanağımızı vuralım. Ne yapmaya çalışıyor anlayamadım.
O neydi lan? Dead Hard mıydı? <laughs> Birisi şuradaki jene tekrar oturmuş bu arada. A N deparı varmış. Kurtardılar bu arada. Hemen şöyle. Hop. Neye döndük. Gel bakalım neye. Aa, buradaki paleti devirmemiş miydi Dwight ya? Devirmemişti. Gel bakalım. Hemen asalım. Galiba şuradaki jeni ilerletiyordu ne ya? Yok, ilerletmiyormuş. Kurtardılar neye? Ha, buradaki jene vursaydık keşke çanağı. Ne haber? Gel bakalım. Çok güzel. Arkadaşı da flash atmak istiyor ama başaramayacak. Ve hangi jendi ya? Ha, şuradakiymiş. Vurmuşuz ona. Tamam. Şuna bir gidelim bakalım ilerlemiş mi? Bunda da bir ilerleme var. Hemen yok edelim. Güzel. Vurduk bir tane. Oo, paleti nasıl yedi? Ne haber Cano? Ay, ucundan sıyırdı. Hemen kırdık paleti. Double kör etti bizi ama yer mi Anadolu çocuğu? Oradan atlayamazsın. Hemen şuradan atlayalım. Et et. Aa, sağ tarafta biri var. Ona doğru gidiyorum şu an. Ya hitti bu ya. Neyse hemen devam edelim.
Gel bakalım. Dedar'da vardı galiba. Aynen öyle. Yatırdık. Hemen asalım. Hemen şu totemden de kurtulalım. Şuna da bir bakalım. <laughs> Buna gelmiş dokunmuş. Neyse buna vuralım hemen. Boşa gitmesin çanağımız. Sonra şuradaki jenneler sanırım. Oraya bir gidelim bakalım. Hop vurduk bir tane sırtına. Şu jene de bir tane vuralım ki geri sarsın. Ne haber? Gel bakalım. Ani depar çocuk. Çocuk adam. Hop. Aa! Bu nasıl vurmadı ya? Güzel yedi paleti. Şu tarafa doğru gidelim. Jeneratörü ilerletmiş olabilirler. Dedardı var. Gel bakalım. Hemen ilk morimizi atalım. Aa, bunun morisi değil mi daha? Peki. Hemen vuralım buna bir tane. Şuradaki jene gidelim. Bu paletten de kurtulalım bu arada. Güvenli alanları kalmasın burada. Ne haber Cano? Ha, vurdun o paleti kafamıza, evet. Ya burada da bir palet buldu. Gel bakalım çocuk adam. Çocuk adam gel buraya. İlk morimizi sana atıyor muyuz? Atalım artık birinizi. Atamıyoruz buna da. Ben sizi kaç kere asacağım daha ya? Garip garip hareketler. Şu arkadaki jende var mı birileri? Burada da yok kimse. Şu uzaktaki jeni yaptırtıp şu üç jeni bıraktırırsam şansları yok bu arada.
Buna vurduk bir tane daha. Gel bakalım çocuk adam. Bütün paletleri de yediler gibi gibi. Heh, kırmadığımız bir tane palet vardı. Geldi onu buldu. Ve düştü. Gel bakalım. Artık bir mori atmak istiyorum ya lütfen. Bu da bizi bir kör edemedi ya. İki kişi oturdular. Keşke nereye oturduklarını anlayabilsem şu an. Hemen şurada bir bakalım. Ne orada? Bu ne ya da gidiyor geliyor bütün paletleri buluyor ya. Fırsat penceresi var galiba. Gel bakalım. Gel bakalım çocuk adam. Bunu da yemezsin ya o kadar mesafeden. İlk morimizi atabildik, şükürler olsun ki. <laughs> Ya bu gözler neler gördü ya. Oha nasıl bitti o jen ya? Sıfırdı jenler. Bu arada kötü jeni kaybettik. Aa, hile açtılar galiba. Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Herifler bir ışınlana ışınlana gidiyor sanki ya. Gel bakalım Cano. Aga bu ne? Aga düşer misin lütfen? Hemen şunu söndürdük. Hemen bunu da yatıralım hatta. Ya nasıl vurmuyor arkadaş? Aga bu ne oluyor ya? Kayıyorum sağa sola. Gel. Gel. Dur bunu asalım. Ötekine de moruyu atalım.
Biraz garip şeyler yaşanıyor ama. Hemen morimizi atalım. Ne'yi de bulalım. Bulalım demeye gerek kalmadan yanımızda kurtardı. Ne haber? Bodoslama diyor ne? Diyorsunuz ki itlik serserilik ha. Vur. Allah'ım ya Rabbim. Ah be. Dedardı vardı bu Zumbon'un. Gel. Ne güzel atıyorsun Dedardı. Kerris. Bu Dwight'ta da bodoslama varmış. Oyun sonu öğreniyoruz. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Dwight'cık gel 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 güzelim. Ne haber Dwight? Aynen öyle dostum ha. Lanet olası seni. Pat. <laughs> Kardan adamın içinde saklanmış ya. Gel bakalım ne acık. Hemen sana da morimize atalım. Çıkıktır o çıkık. Kırık olsa duramazsın. Bağırma. Ve G G's. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Güzel savunduk jenleri. Güzel puan da yapmışız. Bir YouTuber ve bir yayıncımız varmış. Dirençleri varmış. Fırsat pencerelere bakın aynen varmış. Kıvrak varmış. Kum torbası, adrenalin, bodoslama, demir irade varmış. Kardan adamın içinde yine de iyi duyduk sesini arkadaşın. Ani depar vardı. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Twitch'te de canlı yayınlarım oluyor. Haftada iki gün oluyor. O da açabilirsem oluyor. Onlara da katılın. Güzel oluyor, eğlenceli oluyor. Keyifli çünkü. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Perfect.